Fetih Gençlik Derneği olarak selamünaleyküm. Fetih Gençlik Derneği olarak Afrika'da güzel yavrularımıza, ihtiyaç sahibi kardeşlerimize, Ümmeti Muhammed'in çocuklarına, yetim çocuklarına, Ümmeti Muhammed'in ayında Ramazan-ı Şerifimizde sofralar kurmaya devam ediyoruz. Bugün isimlerini gösterdiğim hayırseverlerimiz adına elhamdülillah ikramlarda bulunduk. Allahu Teala sizlerden ebeden daimen razı olsun. Allahu Teala hayrınızı iki cihanda karşınıza çıkarsın. Allahu Teala Ramazan Şerifimizin tüm nimetlerinden sizleri nasiplendirsin. Allahu Teala sizleri affeylesin, dualarınızı kabul eylesin. Kardeşlerimizle sizler için dua edeceğiz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Min lisani. Yafkahu kavli. İnna nes'aluka ilmen nafi'an rizqan tayyiban. Selamun alal mursalin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin, amin. Mevlam makbul eylesin.